Abi burada her yeri görebiliyoruz. Bu çok iyi lan. Abi burası beni yoracak ya. Net yoracak ya. Oh be. Oh be. Sonunda lan. Oğlum canım yok. Bir tane vursa öleceğim şurada. Oyun oynayamadım ya. Abi kill alacağım diye öleceğim şuralarda ya. Rahat oynayamadım mı ya? Rahat oynayamadım mı ya? Herkese selamlar arkadaşlar. Çok fazla soranlar var. Kankam nerede yayınlar açıyorsun? Ligler yapıyormuşsunuz, birinciymişsiniz, puan farkı açmışsınız, ne durumdasınız diye soranlar var. Trova'dayız arkadaşlar. Açıklamalara ve yorumlara sabitletiyorum. Bugün akşam zaten saat yirmi bir sıfır sıfırda yayınımızda olacak. Haberiniz olsun. Bugün ligde e, son haftaya gireceğiz. E, saat dokuzda yayında oluyorum Trova'da arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi videomuza geçelim ama önce bir like'ınızı alırım. Like atmadan ileri gitme kanka. Seviliyorsun. Hadi maça geçelim. Like'lara abanın kankam. Seviliyorsunuz. Trova'ya da bekleriz.
Aslan orada amına.
Ekibin var mı?
Gel gel kuleye gel kuleye kuleye gel kuleye.
Galata Kulesi'ne çağırıyorlar bak sen.
Kanka kuleye çok adam gördüm.
Galata Kulesi'ne gel diyor. Gel kuleye gel, kuleye gel diyor. Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bugün. Yine bir One Man Squad karşınızdayım. Videomuza bir like atın, bir destek olun. Beni mutlu edin arkadaşlar. Ben bayağı bir hastayım ama atlatmaya çalışıyorum. O nedense atlatamıyorum. Bu ara salgın var galiba. Dikkat edin kendinize canlar. Şimdi şuraya bir iniş yaptık. Buradaki fişeği hemen alacağım. Tabii ilk girer girmez böyle bir silah bulursam buraya gelenleri de vuracağım tabii ki de. Lan bisiklet mi fırlatayım adamın kafasına ya? Aha çaldım onu. Orada silah yok. Burada silah yok. Hala burada. Aha şimdi şimdi yemedim sen naneyi. Şimdi sen yemedin mi naneyi? Sen şimdi yemedin mi naneyi? Hayda. Şimdi yemediniz siz nane. Oğlum yukarıda A K M A K almış bunlar lan. Silah çıkartanlardan. Bunu basayım. Oy. Adamın iç içe girdik. Geldi. Lan oğlum. Giriş yerini karıştırdık lan. <laughs> Manyağa bak. Değiştirirse işimiz olur. Tamam. Her şey yolunda.
Mezarcı abi. Abi Cihan abi. Abi vurma abi. Abi mezarcı abi. Abi. Vurma be.
Özür dilerim. Özür dilerim kanka.
Ya.
Ortalık zaten gergin, özür dilerim. Tamam tamam, şimdi devam edeceğiz. Devam devam, koş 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 koş. Etraftaki düşmanları vurmam lazım hızlıca. Koş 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 koş. Bak orada nak var. Bunların hepsi veli nimet abi. Bunların hepsi var ya veli nimet ya. Gerçekten kaçırılmaz. Tamam tamam. Gözüm görmüyor orayı. Easy easy. Bak var ya bir sürü bot gelip burada bize beleş kill olması gerçekten güzel. Abi tamam, tek tek devam. Abi ben bot vurmaktan oyuncu vuramadım. on iki leş oldu lan bu arada. Ben burada biraz daha oyalanırsam daha çok kill olur ha. Bekleyeceğim biraz. Ha, bu çatıda var, ona eminim. Biraz gezeceğim arkadaşlar. Şu, aha burada var biri. Tamam bu bot değilmiş. Samet'miş. Onu da vurduk. Abi burada her yeri görebiliyoruz. Bu çok iyi lan. Dur bakayım. Abi tam alanın sınırındayım. Ben bunu da atarım burada. Tamam burada oynarım ha. Aha. Lan iki tane body yiyip ölmemesi. Lan niye iptal oldun? Hayır. Hayda. Adam da kit mit basıyor ama.
Abi burası beni yoracak ya. Net yoracak ya. Cam basmam lazım abi. Bandaj bandaj var mı bunlarda? Oh be. Oh be. Sonunda lan. Oğlum canım yok. Bir tane vursa öleceğim şurada. Oyun oynayamadım ya. Dur şu kiti basayım bir. Tamam on altı leş var. Canlanma kartım da yok. Rahat oynayamıyorum arkadaşlar. Ölmemem de lazım. Aa şurada bir adam durdu. Lan benim fişek nerede? Lan fişeğim nerede? Lan fişeğim yok. Oğlum çatıda mı kaldı? Lan fişek değil. Lan fişek, lan fişeği gördün mü? Oğlum fişek yok lan. Oğlum fişeğin olmama şansı yok. Lan oğlum bir durun ya. Tamam vuracağım hepiniz de fişeğim yok. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Abi arabaya binip gideceğim, yapacak hiçbir şey yok ya. Rush atacağım bir yerlere. Arabayı lan nasıl kaybettik lan biz? Lan orada kalmış ya. Lan çatıda kalmış ya. Şunu değiştireceğim. Oğlum zıplıyor lan adam.
Mezarcı Cihan.
Seviliyorsun kanka.
Buran Cihan vurma lan. Oğlum bu mezarcı değil lan.
Reis seviliyorsun, seviliyorsun da kanka vurmam lazım ya. Gameplay çekiyorum.
Marked a vehicle.
Hadi. Oğlum bir sürü kill var. Abi şu kupayı almam lazım. Kanka bir dur. Hayır. Ya burada da var da. Ya kanka benim kafa atarak oynamam lazım rahat bir şekilde ya. Hadi hadi göster. Vurdu herhalde ya, vurdu. Benim bir tane canlanma kartı almam lazım. İçeride o, gördüm. Oğlum çok vuruyorlar lan. Şu tepeye gideceğim. Şu tepedeki botu alayım. Orada bir tane daha adam var. Onu da alayım. Lan öldü ya. Onu da alamadım lan. Abi kill alacağım diye öleceğim şuralarda ya. Rahat oynayamadım mı ya? Rahat oynayamadım mı ya? Bir rekoru gelecek diye rahat oynayamıyorum. Lan o da gitti ya. Allah'ım bir sürü kill gitti. Beni oyalayan o çocuk ha. Beni oyalayan o çocuk da bir türlü... Lan ölürsem ölürüm ya, dur. Abi ölürsem ölürüm ya. Abi yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu iş çok uzadı ya. Vallahi bak olması gereken... Ya canlanma kartım yok ki. Canlanma kartım olsa her türlü oynayacaktım. Bak bir sürü kişi ölüyor.
Ya oyalandıkça oyalanıyoruz, oyalandıkça. Oyalandıkça da adam vuramıyoruz ya. Ya canlanma kartım da yok. Saçma sapan hareketler. Nasıl headshot gitmiyorsun ya? Nasıl vuramıyorum ya? Sıra çıldıracağım artık. Kill lazım ya, inadına inadına olmayacak yani, anladın mı? Sadece buraya bakın zaten. Bir bok, bir bok burada var zaten. Abi onlarla uzak fight atmamam lazım benim. Yakına girip pat pat vurmam lazım. Dürbünü açmış bekliyorlar. Al. Aldınız mı ikiniz de? Ha? Aldınız mı ikiniz de? Şimdi benzin yok. Bir de oraya kadar benzinsiz gideceğiz. Yarı yolda kalırsak bir de öyle bir şey sıkıntımız var şimdi. Hadi oynat bakalım. Oha bak tepede iki kişi koşturuyor. Ya abi nasıl ölmüyorsun ya? Hasar lan, Scarlet'de hasar bug'ı var diyorlardı, inanmıyordum.
Eline sağlık.
Tüküreyim böyle şey, izleyeceğim ya kayıttan. Bak bir sürü vurdum bu adama ya.
Yok.
Bak nerede bu? Dur bakayım. Bak burada var ya adamların ilk senede bak headshot'ı vuruyorum.
Al.
Aldınız mı? Bak. Bu değil. Bekle. Bak şimdi. Şu headshot canı gitti. Enerji basacak. Bir şey basacak.
Al.
Bu da düştü.
Aldınız mı ikiniz de?
Büyük ihtimal direkt arkadaşını kaldırıyor.
Ha? Aldınız mı ikiniz de?
X de can basamayacak. Anladın mı?
Şimdi benzin yok. Bir de oraya kadar benzinsiz gideceğiz.
Bir can basarlar en fazla. yüzde yetmiş canlar olur bu adamlar.
Yarı yolda kalırsak bir de öyle bir şey sıkıntımız var şimdi.
Enerji falan derken fullleyemez hemen enerji.
Hadi oynat bakalım. Oha bak tepede iki kişi koşturuyor.
Tepede iki kişi var deyip buradan alçalıyorum. Buradan içeri gireceğim. Böyle bana vurmasınlar diye çünkü sıkmaya başlıyorlar. Bak şimdi. Kaç? En az beş vurdum bak. Bak. Ee? Sonra çıkıp yine vuruyorum.
Ya abi nasıl ölmüyorsun ya?
Sayacağım abi. Sayacağım abi. Gerçekten sayacağım. Bir de bu adamın canı yüzde yüz değil. Buna eminiz. Bak burada vurarak başlıyor. Vurmaya devam ediyor. Hala devam ediyor. Burada kaçırıyorum. Sonra tekrar iki mermi daha vuruyorum.
Ya abi nasıl ölmüyorsun ya?
En az beş. En az beş altı tane. Ve bu adamın canı yüzde yüz değil.
Hasar lan
Bak canı bu kadar daha bu adamın. Bak bu adam da fullleyememiş zaten de. Ben bu adamı o kadar vurmayla canı buradayken bu kadarcık vurmuşum. yüzde elli hasar vurmuşum. O kadar hasarla. Tebrikler abi.
Mükemmelsin P U B G Mobile. Harika. Devam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir başka videoda görüşürüz. Seviyorum sizleri. Scarlet'i kullanma pişmanlıktır demeyeceğim. Scarlet'in hiçbir suçu yok. P U B G Mobile'ın bütün suçu var. Hasar bug'larını düzeltmesi lazım artık. Dün de şey oldu. Çok güzel bir A V M vuruş attım. Arabada gidiyoruz böyle. Headshot vuruyorum adama ama adama mermi işlemiyor. Gidiyorsun sonra sıkıyor sıkıyor sıkıyor, altı yedi mermiyle ölüyor yani. A V M headshot'a tabii ki tek yemeyecek ama sonrasında mermi sıkıyoruz. En az yedi sekiz mermiyle düşünce anlıyorsun ki hasar bug'ı yemiş. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Görüşürüz. Seviliyorsunuz. Bay bay.